Benim taşındı. Orada bir biliyorum var. Evet, üzerine evime tuzak. Evet. Evime Allah koymak isterken kırıldı evim evde. Güzel. Bu sefer su koyacağım. Bir dakika. Kapan falan koyacağım. Ayrı kapanları, örümcek ağı falan koyacağım ki evime zombi falan girmesin. Evet, sonunda evimizi dikebildik. Şöyle. Aman uyuyayım da. Bir zaman geçsin ya. Bu nedir arkadaş? Arkadaşlar bu arada bana like atın. Güç verin çünkü. Yapamıyorum. Gücüm yetmiyor. Böyle uçma gücü kullanıyorum da. Şöyle koyalım. Aşağıda. Şimdi arkadaşlar bu ev iki katlı olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da benim arkadaşım. Steve. Arkadaşım çok iyi, hoş geldin. Ablam demek istedim, o da her gün arkadaşım diyorum ya ben buna. Kanki gibiyiz yani.
Yani arkadaşlar biz ablamla birazcık soğukuz da yani birbirimize çok yakın değiliz.
Gel. Kalktık şöyle. Buraya kadar. Evet arkadaşlar, evimizi lavla korunacaklı yapmak istedim biraz. Abla korkma. Creeper geliyor, evet. Evin her yeri sarıldı çünkü gelemiyor. Toprak koysana yüzeyini. Abla sen her şeyi mahvediyor. Toprak koy, toprak toprak. Onunla yanmaz. Yeter ki alev alacak. Yine yakıyor bak. Abla sen bir şey koyma, sana demiyor mu? Bak burası yanıyor. Neden yaptın bak? Burayı kırma kırma, yapma yapma. Sen yapma bir şey. Buraları kırma. Oradan kırma diyorum, hala kırıyor ya. Anlamaz çocuk. Böyle evet arkadaşlar, korunaklı olmak önemlidir. Creeper gel. Ancak rüyanda gelirsin bizim eve. <laughs> Arkadaşlar bu arada kim Minecraft parodileri izliyorsa diye yazsın ki ben Minecraft parodileri izliyorum ve biz de izliyoruz. Bir dakika ya. Buraya lav gelmiyor. Lavlar erimiyor. Gitmiyor.
Bu girmez çıkmıyor. Aa, iskele geliyor. Bakın arkadaşlar, bug'a girdi hemen. Bak. Şurası çok küçük ya. Kurtulacaklar. Evet, kurtulamayacaklar. Düzelttim. Evet, artık evimiz korunacaktı. Evet arkadaşlar, mı yanıyor? Evet, işe yaradığından emindim. Şöyle örümcek ağlarını koyayım da evimiz güvende olsun. Oradan buradan koyacağım ki evimize sataşmasınlar. <laughs> Böyle ya, kenarlarını falan öyle böyle koyalım ki. İşte örümcek ağı hazır, evimiz yanıyor. Ablam dikkat et, dikkat et. Ev yanıyor lan, ev ev. Bundan başka çaremiz mi var? Evet arkadaşlar, oturma alanı falan hazır. Ablam Derya'ya sandık koydu maşallah. Neyse yukarı kata çıkalım. Aa, bu odalar neden böyle? Tamam. Bakalım odamıza, vay canına. Oğlum bu bombastika. Burada çalışma masası var. Seninkine girip bakalım bir. Vay be. Benim ablamın odasına. Burada gizemli yer var mı? Şalter falan gizli. Neyse arkadaşlar. Aa, bayağı da akşam oldu. Abla gidelim. Aa. Arkadaşlar sabah olmuş. Bu ne demek oluyor? Güzel güzel evimiz. Hadi gel ablam. Evimizi dışarıdan gösterelim. Onlar çek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz bu kadar. Aa, evimizin yüzeyinde örümcek var. Fakat onlar bizi ısırmıyor nedeniyle. Çünkü biz kreatif oynuyoruz. Ben yürü git.
Merhaba.
Nerede?
Aşağı baksana.
Aşağıda değilsin, yukarıdasın sen. Bak. Ne oldu? Ana lava düştük la. Evet. Örümcek ağı falan iyileştiriyoruz. Birazdan bakalım. Böyle burada örümcek ağı falan var ama bize iyileşmiyor. Neden olduğunu hiç farkında değilim. Şöyle örümcek olmasını istiyordum. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Bay bay herkese.
Arkadaşlar bir dakika. Yok hayır.
Neyse bay bay.